En güçlü silahlar mutfakta pişerler.
Yine büyük laflarla giriş yaptık. Bir gün anlamını çözebilir miyiz acaba?
Elimde çavdar unu var. Neden mi? Çünkü hayatta bazı şeyleri kendimiz yoğurmazsak başkalarının elinde şekilsiz bir hamur gibi kalıyoruz.
Yani biz şimdi hayat mı pişiriyoruz, ekmek mi?
Her ikisi de. Çünkü içeriğini bildiğin şeyleri hayatına almak önemli. Ben artık içi dolu, sağlam şeyler yapmayı tercih ediyorum. Bugün çavdar ekmeği yapacağız ama sıradan bir ekmek değil. İçeriği sağlam, tam bir besin deposu.
Hadi bakalım. Neler var içinde?
Bir su bardağı çavdar unu. Çünkü çavdar tam tahıl olduğu için glisemik indeksi çok düşük, uzun süre tok tutar.
O zaman bununla tost yapınca sabaha kadar acıkmıyoruz, öyle mi?
Tam olarak öyle. Yanında bir bardak çayla akşamdan sabaha tok kalırsın.
Belki de sabahları kendi kendime yiyeceğime ben de bunu yerim.
Bir su bardağı yulaf unu, 2 kahve fincanı yulaf kepeği, sindirime destek, lif oranı yüksek, tam bir bağırsak dostu.
Tamam. Sağlıklı anladık. Ama bu kadar lifle biraz fazla dost olmuyor muyuz?
Her şey kararında güzel. Panik yok. Bir kahve fincanı kara buğday. Çünkü buğday ailesinden değil, aslında glutensiz bir tohum. Kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur.
Ah, ekmek yedik diye vicdan azabı da çekmeyeceğiz. Aranılan kan, pardon, aranılan ekmek bulundu.
Kesinlikle. Şimdi geçelim sıvılara. Bir bardak oda sıcaklığında laktozsuz süt. Çünkü bazılarımız sütü sindirmekte zorlanır. Laktozsuz süt mideyi yormaz.
Yani şişkinlik yapıyor, bahanem de gitti.
Bir şişe soda. Hamuru daha yumuşak yapacak ve aynı zamanda mineral takviyesi.
Soda içmiyoruz, ekmeği mi koyuyoruz yani?
Hayata farklı açıdan bakmayı öğreniyorsun. Bir adet organik yumurta ve bir tatlı kaşığı keten tohumu. Çünkü omega 3 ve lif deposu, antioksidan etkisi var. Son olarak 200 gram ekşi maya. Sindirimi kolaylaştırır, bağırsak dostudur, ekmeğe aromasını o verir. Şimdi çavdar ekmeğimizi yaparken biraz sohbet edelim. Hem midemizin hem zihnimizin sağlıklı beslenmeye ihtiyacı var. Öncelikle katıları ekliyoruz. Evet, işin en eğlenceli kısmındayız.
Yulaf unu. Yulaf unumuzu döküyoruz. Çavdar unumuzu döküyoruz. Yulaf kepeği. Mayamızı döküyoruz. Ortaya da bir çukur açıyoruz.
Ortada bir çukur açıyorsun. Sakın bana hayat gibi deme. Bak sakın.
Bak, bu bir gelenek. Her şeyin merkezi olmalı. Hayat gibi. Sodayı ekliyorum. Soda hamura hafiflik kazandırıyor. Aynı zamanda ekşi mayayla güzel bir uyum sağlıyor.
Wow. Ekmek yapıyoruz ama el değmeden. Çok havalı.
Hamur istediğim kıvama geldi. Şimdi bir bardağa sıcak su koyuyoruz. Ve bu sıcak suyu hamurun ortasına yerleştiriyoruz.
Havalara bak ya. Sanki ekmek değil de test çıkartıyor gibi. <laughs>
Bu sıcak su mayanın daha hızlı aktif olmasını sağlayacak. Yaz bunu yaz.
Ekmeğini taştan çıkartan insan gerginliği görüyorum sende ama neyse, afiyet olsun.
Hamurun mayalanmasını beklerken kendime kahve ısmarladım. Bence bunu hak ettim. Evet. Bence mükemmel. Tüm hamuru bu şekilde döküyoruz.
Ve sonuç. Hem doğal, hem lezzetli, hem de katkısız.
Tereyağı sürüp yediğinde de aynı şeyi düşünebilecek misin?
Tabii ki. Tereyağı da doğal, ekşi maya da. Çünkü doğru karbonhidratı seçmek önemli. Mutfakta da her şey denge meselesi. Önemli olan neyi nasıl kullandığın. Evet, ekmeğimizin içine de bakıyoruz. Ben bunu yerim.
Peki bunu yiyen hayatı sorgulayacak mı? Ya da varoluşsal sancılarda, derin dehlizlerde, kuyulara kendini atmak isteyenler, "Ay dur, benim bunu yemem lazım ya" diyecek mi?
O zaman bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Unutmayın, en güçlü silahlar mutfakta pişerler.